Bu yıl Süleyman Demirel Üniversitesi'nin ev sahipliği yaptığı Güney Kariyer Fuarı birçok firmayı öğrencilerle buluşturmaya devam ediyor.
Güney Kariyer Fuarı'nda bir başka etkinliğin bulunduğu Lavanta Konferans Salonu'ndayız. Televizyon sektöründe kariyer yolculuğu konulu konferans gerçekleşti.
Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Lavanta Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen Güney Kariyer Fuarı'na katılım gösteren Ertuğrul Postoğlu mikrofonlarımıza duygularını aktardı.
Ee, Ertuğrul Postoğlu, oyuncuyum. Ee, doksan yılından itibaren İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları, bizim deyimizle Darülbedai'nin oyuncusuyum. Ee, aynı zamanda seslendirme yapıyorum, seslendirme sanatçısıyım. Ee, çeşitli filmlerde, dizilerde, reklamlarda ve bir e, kanalında e, voice-over'lığını yapıyorum. Ee, Güney Kariyer e, dediğiniz bu e, oluşumda beni davet ettiniz. Bunun için teşekkür ederim. İnsanlar kariyerlerine önem veriyorlar doğal olarak. E, şimdi birazdan arkadaşlarla onu konuşacağız. Kariyer, kariyer, kariyer ama kariyeri nasıl algıladığınızla alakalı bir şey bu. E, arzu ettiğiniz mi yoksa size empoze edilen mi, para kazanmak için mi yoksa amaçlarınıza uygun bir şeyi yapmak adına mı olan e, bir kelime kariyer? E, o insanların kendi tercihiyle alakalı bir şey ama böyle bir e, konferansın olması, böyle bir e, oluşumun olması en azından gençlere e, ileride ne yapabilirim, ne yapmak istiyorum mu e, cevabını buldurabilecek bir şey. E, bu fuar umarım herkese e, hayırlı olur.
Güney Kariyer Fuarı öğrencilerin kariyer hedeflerine ulaşmasına yardım etmeye devam ediyor.